Çanakkale. Bir milletin kaderinin yeniden yazıldığı, imkansızın mümkün kılındığı topraklar.
Sevgili öğrenciler, bugün tarihimizin en önemli zaferlerinden biri olan on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünü büyük bir gurur ve minnetle anmak için burada bulunuyoruz. Çanakkale Zaferi sadece bir askeri başarı değil, aynı zamanda Türk milletinin bağımsızlık ve vatan sevgisinin en büyük göstergelerinden birisidir. bin dokuz yüz on beş yılında dünyanın en güçlü ordularına karşı bu mücadelede Mehmetçiklerimiz Çanakkale geçilmez diyerek vatan topraklarını kahramanca savunmuşlardır. Bu destan fedakarlığın, inancın ve azmin en güzel örneğidir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde askerlerimiz canı pahasına mücadele ederek vatanımızı düşmana teslim etmemişlerdir. Bugün bağımsız bir ülkede özgürce yaşayabiliyorsak bunu Çanakkale'de canlarını feda eden şehitlerimize borçluyuz. Onların bizlere bıraktığı bu mirasa sahip çıkmalı, ülkemizi her alanda ileriye taşımak için hep birlikte çalışmalıyız.
Toprak, bayrak, istiklal diyen, kendi canı uğruna bize bugünü veren, gencecik yaşında kara toprağa giren Türk askerim ruhun şad olsun.
Sayın Müdürüm, değerli öğretmenim, sevgili arkadaşlar. Bugün tarihimizin altın sayfalarında yer alan en büyük zaferlerimizden biri olan Çanakkale Zaferi'nin yüz onuncu yıl dönümünün münasebetiyle hazırlamış olduğumuz on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Programı'na hoş geldiniz. Programımız saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunması, günün anlam ve önemini belirten konuşmanın yapılması, şiirler, İstiklal Marşı piyesi, Çanakkale Geçilmez adlı oratoryo, Çanakkale Korosu yapılacaktır. Arz ederim. Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Edebiyat
Asteğmen Mehmet Muzaffer, diğer cephelere asker ve malzeme sevkinde kullanılan araçların lastik ihtiyacı temin için karargah tarafından İstanbul'a gönderilir. Komutanlarının emri üzerine lastik almak üzere İstanbul'a gelen Mehmet Muzaffer, aradığı lastikleri Karaköy'de Yahudi bir tüccarda bulur. O yıllarda İstanbul'da otomobil ve kamyon nadir rastlanan vasıtalardır ve lastikleri ise yok denecek kadar azdır. Yahudi tüccarla anlaşan Muzaffer, lastikler için ödenecek parayı almak üzere Erkan-ı Harbiye'ye gider. Yazıyı okuyan yarbay ne alınacak diye sorar. Oto ve kamyon lastiği deyince kızar. Bak oğlum, ben askerim, ayağına postal, sırtına kaput alacak para bulamıyorum. Sen otomobil lastiğinden bahsediyorsun. Hadi yürü git, insanı günaha sokma. Para mara yok.
Mehmet, Mehmet Muzaffer Erkan'ı Harbiye'den çıkar. Beyazıt Meydanı'nda yürürken aklına bir çözüm gelir. Doğru Yahudi tüccarın yanına gider. Paranın sabaha hazır olacağını, gemiyi yetiştirmek için lastikleri erkenden alacağını söyler. Birinci Dünya Savaşı'nın başlarından itibaren çıkarılan ve karşılıklarının harpten sonra altın olarak ödeneceği yazılan Evrak-ı Nakdiye'nin basımında
Merhaba azizim.
Oo, hoş geldin. Buyur otur.
İşim var ama yine de biraz oturayım.
Ne yazıyorsun?
Marş, marş yazıyorum. Ulusal marş yazıyorum.
Yahu sen nasıl adamsın? Seçilecek şiire para ödülü verileceğini bilmiyor musun? İçinde para verilecek bir işe nasıl katılırsın?
Yarışma kaldırıldı. Seçilecek şiirimle para vereceklerine de başka bir şey, anladın mı? Hem bu konuda bana güvence verildi.
Ya, o halde biz de yazalım.
Bana müsaade, burada yazmayacağım. Yalnız kalsın iyi olacak. Hadi eyvallah.
Güle güle. Allah'ım yardım et. Korkma. Sönmez şafaklarda yüzen al sancak. Çok şükür bunu da bitirdik.
Toprağındasınız. Huzur ve sükun içinde uyuyunuz. Sizler Mehmetçiklerle yan yana koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar. Gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarınız bizim bağrımızdadır. Huzur içindedirler ve rahat uyuyacaklardır. Onlar bu topraklarda canlarını verdikten sonra artık bizim evlatlarımız olmuşlardır. Atatürk bin dokuz yüz otuz dört.
Gelibolu topraklarında yitirdiğimiz evlatlarımızın acısını Ali Cenap sözleriniz hafifletti. Gözyaşlarımız dindi. Bir ana olarak bana bir güzelim teselli bahşetti. Yavrularımızın sonsuz uykularında huzur içinde dinlendiklerinden hiç kuşkumuz kalmadı. Majesteleri kabul buyururlarsa bizler de kendilerine ata demek istiyoruz. Çünkü yavrularımızın mezarları başında söylediğiniz sözler ancak bir öz babanın sözleri gibi yüce, ilahi.
Evlatlarımızı bir baba gibi kucaklayan büyük ataya tüm analar adına şükran, sevgi, saygıyla. Avustralyalı bir anne.
Efendiler, memleketimizin her yeri işgal altında. Felaketimiz devam ediyor. Hamdolsun ki milletimiz metanetini korumakta.
İyi de paşam, nereye kadar? Milletimiz yorgun, milletimiz aç. Anadolu'dan gelen haberler hiç de iyi değil. Düşman kuvvetleri halkı biz, bize karşı kışkırtıyor.
Efendim, her ne kadar halkımıza ulaşmak için çabalasak da habercilerimizin yetersiz kaldığı ortada. İşgal kuvvetleri bizi engellemeye çalışıyor. Daha dün iki, bay- iki habercimiz daha şehit olmuş.
Hakkınız var. İşte bunun için toplandık.
Fikriniz nedir efendim?
Arkadaşlar, Anadolu'da bağımsızlık heyecanının tutuştuğu kesin. Ulusal birliği ve inancı canlı tutmamız için Anadolu'nun her yerine, milletimizin bütününe seslenmemiz şart.
Ne yapabiliriz paşam?
Milli birliği ve beraberliği canlı tutmamız için bir ulusal marşa ihtiyacımız var.
İsabetli olur efendim.
Peki, ulusa seslenen bir marşı nasıl bulabiliriz?
Memleketimizde birçok şair var. Bir yarışma düzenleyebiliriz. Oluşturacağımız komisyonla oluşturacağımız komisyonla e, şairlerden e, milli marşlarımızdan birisini yapılan oylama ile seçeriz.
Siz ne dersiniz Hasan Bey?
İsabetli olur, olur efendim. Pekala, bu yarışmanın ödülü ne olacak?
Pekala, o halde yarışmanın ödülünü beş yüz lira olarak belirledik. Hayırlı olsun.
Efendim, yedi yüz otuz dört mektup aldım.
Arkadaşlar, o halde bu altı şiiri meclise sunalım.
Efendiler, bu altı şeyi seçtik, lakin bunların hiçbiri uygun değil.
Size katılıyorum. Şiirler güzel ancak hiçbiri ulusumuza seslenecek kadar yeterli değil.
Elimizden ne gelir ki? Fikriniz var mı?
Var. Bildiğim kadarıyla Akif Bey bu yarışmaya katılmadı. Halbuki kendisi usta bir şairdir.
Neden katılmadığını biliyor musun?
Akif Bey o kadar gururlu, o kadar gönlü boldur ki tahminim bu yarışma ödüllü olduğu için katılmadı.
Ama bunun nesi var? Ş- e, milletimizin e, marşını yazan birisi elbet bir ödülü hak edecektir.
Akif Bey dünya nimetleriyle işi yoktur.
O halde ne yapabiliriz?
Durun bakalım, bir yolunu buluruz.
Pekala, o halde sizden haber bekliyoruz. Şimdilik bu kadar. Çıkabiliriz arkadaşlar.
Göründü düşman gemiler, saldırdı yedi düvel. Ancak geçilmez bu boğaz.
Bizi ne topun yıldırır ne kurşunun. Çünkü artık başladı cengimiz. Er meydanında bulunmaz dengimiz.
Geçilmez oldu Çanakkale, geçilmedi vatan.
Sen misin Mustafa Kemal'im ileri diyen? İşte fırladık siperden. Sırtına yüklenmiş kahraman Seyit koşuyor bataryasına ateşler içinden.
Yanıyor bugün, anafartalar yanıyor, denizler yanıyor, dağlar yanıyor. Zafer bizimdir artık, düşman zırhları batıyor.
Geçilmez oldu Çanakkale, geçilmedi vatan.
Türk'üm, muzaffer olarak doğmuşuz bir kere. Vatan uğruna kimimiz olur şehit, kimimiz gazi. Hiç değişmez bu yazı. Dünyada her yer geçilir belki, lakin geçilmez Çanakkale Boğazı.
Yıl bin dokuz yüz on beş. Kara bulutlar gezindi Çanakkale'mde. Uzandı hain eller memleketime. Kimi Sinop, kimi Ağrı, kimi Uşak, kimi Van. Mehmet'im koştu dört yandan.
Geçilmez oldu Çanakkale, geçilmedi vatan.
Göz dikip sancağıma akın akın geldi mavi sulardan düşman. Dur dedi Mehmet'im, siper oldu vatana. Seyit Onbaşı, Ali Çavuş, Kınalı Hasan'la.
Analar kınaladı kuzularını. Vatana kurban eyledi evlatlarını. Kimi nişanlı, kimi evli, kimi on üçünde çocuk yürekli.
Geçilmez oldu Çanakkale, geçilmedi vatan.
Ey kahramanca şehit olmuş ecdadın asil evlatları! Gezdiğin, eğlendiğin bu topraklar anaların gözyaşlarıyla sulanıp, yiğitlerin kanıyla ıslanarak geçilmedi.
Ben Çanakkale'yim. Seyidimin sırtındaki mermiyim. Hürriyet aşkı ile donanmış kocaman bir orduyum.
Geçilmez oldu Çanakkale, geçilmedi vatan.
Ben Türk'ün yüreğindeki vatan sevgisi, damarında akan asil kan, dudağındaki yanık türküyüm. Ben Çanakkale'yim.
Ben Türkiye'liyim. Yeter ki vatan uğruna savaşayım. Bayrağım dalgalansın da varsın toprağa karışayım. Ben Çanakkale'yim.
Çanakkale geçilmez, vatan bölünmez.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda, gördüğün bu tümsek Anadolu'nda, İstiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanının aktığı yerdir.
Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer. Boşanır sırtlara, vadilere, sağanak sağanak. Kafa, kafa göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el ayak vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdat inerek öpse o pak alnını değer. Sana dar gelmeyecek makbereyi kimler kastı? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın.
Ödül almayacağımı daha önce de belirtmiştim. Allah ne bana bir ödül almayı ne de bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmayı nasip etsin.
Ben Anadolu kadını, vatanım için erimi, çocuğumu feda ettim. Askerimiz cephedeyken biz de onların destekçisi olduk. Cepheye mermi taşıdık, yaralıları tedavi ettik. Silah tutanımız göğüs göğüse çarpıştı. Şimdi üzerinde özgürce yaşadığınız, gülüp eğlendiğiniz bu topraklar ilelebet sizin olsun diye biz de oradaydık. Anadolu kadınları. Çanakkale içinde aynalı çarşı,
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ona ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Ortaokul birincisi Zeyd Molla Daha. Lise birincisi Elif Şengün. Ödülünü vermek üzere Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Banu Yeşiloğlu'nu sahneye davet ediyorum.